Attı. King dede aslan attı.
Aslan. Lan. Lan aslan.
King dede çabuk bize aslan attı.
Kinder çocuk bize aslan at.
Saya at.
King dede adamsın de.
Kinder adamsın.
Adım adım.
Öpün hele King dedeyi, öpün hele, öpün hele. La kızı öpme, King dedeyi öp, kızı öpme.
Adam.
King dedeyi öp, kızı öpüyor kunde.
Dedi.
Şş, la kızı öpme. Oğlum King dedeyi öp, kızı değil. Cengiz Mercedes geldi, Cengiz Mercedes. Cengiz abi hoş geldin de.
Kinder adam.
La King dede değil, King dede alıştı bu da. <laughs> Cengiz Mercedes hoş geldin de.
Küçük adam.
Hmm,
Hoş geldin.
Hele Cengiz abi, Cengiz abi de, Cengiz abi TikTok üniversite, Cengiz abi.
Cengiz adam.
Bayadın, bayadın.
Bana atın, bana atın.
<laughs>
Bayadın, bayadın.
Abo bak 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 ne geldi, bak bak. Bak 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 ne geldi bak. Cengiz Mercedes adamsın be adam.
Adım adım, adım adım.
Hele hele kim hele bir adını değil oğlum, aslan isteyin, TikTok üniversite isteyin, bir şey isteyin.
Adımı verin. Aslan isteyin.
La sen iste sen.
Adım.
Aslan ver.
Aslan ver ha. King dede aslan verdi, King dede.
Gider aslan ver.
Kimin adamı?
La gel sen, sen de gel, sen de gel, isteyin isteyin, King dededen aslan isteyin.
Gider aslan.
Adın, adın.
<laughs> Öp hele King dede öp. Kızı öpme bir daha, tamam mı?
Hayır.
Buna, bu seni öpmesin, izin verme, tamam mı?
Tamam.
Bu kunde, bu abisi gibi kunde, bu öpücük buna verme, tamam mı? Öpmez.
Kunne.
Bu seni öperse buna vur, tamam mı? Buna öpücük verme, bu kunde kunde.
Bu kunde.
Ya bu Yusuf kunde ya ne?
Bu işim kunde.
Kunde kunde, bu Yusuf kadar kunde bir insan yok, bu abisine çekmiş.
Kunde.
Sensin lan kunde.
Sen kunde değil.
Yusuf, Hilal başka sevgili bulacak, tamam?
Bayıldım, bayıldım.
<laughs> Alıştılar.
Bana atın, bana.
Alıştılar, ben söylemeden istiyorlar.
Bayıldım, bayıldım.
Alıştılar artık, ben söylemeden istiyorlar. Hele aslan isteyin. Oğlum hediye gelince benden çok seviniyorlar bunlar. Aha para yağmuru. Para yağmuru. Anlatamıyor eyvallah. Ulan bunlar benden iyi. Oo bunları bu işe başlatak baba biz. Bana bu kadar hediye gelmiyor kolerim.
Gel gönder.
Kalp değil oğlum, kalp ne yapacağız? Aslan iste aslan. Aslan de, unicorn de, aslan iste.
Adını verin. Adını verin.
Aslan iste, unicorn iste.
Gözlük verin.
Ne?
Adını verin.
Aslan atın aslan.
Aslan atın.
He?
Aslan atın.
İşe alışın. Küçük hediye istemeyin. Küçük hediye istemeyin. Hele para yağmuru isteyin. Biraz para yağmuru atsınlar.
Baya hamur at.
Lav! Devi babikten yağmın. Para yağmuru isteyin. Para yağmuru.
Baya hamur istiyoruz.
Para yağmuru istiyorlarmış ağam.
Baya hamur yiyorum.
Baba bunlar tam dilenci oldu.
Maya hamur yiyorum.
iki bin yirmi iki Kundetim.
Donat, donat, donat.
Hadi. La baba iyice alıştınız dilenciliğe. Hadi koşun içeri.
Donat yiyorum.
Tamam hadi. Hadi koşun içeri, koşun koşun koşun. Koş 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 baba, ikisini de götür git kapıya da bak. Sonra gel kapımızı da kilitle. Baba iyi, baba iyi. Alın size küçük kunde. Küçük kunde benden iyi dileniyor Kur'an'ıma. Yani küçük kunde kendine manita da bulmuş, teyzemin kızı. Teyzemin kızını da götürüyor. Ne olacak bu sonumuz bilmiyorum. Ailece artık burada hediye istemeye başladık. Artık beş altı yövmiye birden kaldıracağız. Allah'ın izniyle. Biraz daha büyüsün, TikTok hesabı açarız ona. Şu an olmaz. Şu an olmaz. Sen bak.